Başlıyoruz. Heyecan, beklentiler, duygular had safhada.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı.
Jordi Alba'yı sık sık oyun kurma üçgenlerinde göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle de hem kanatlardaki hem merkezde bağlan.
Vuruyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Çok önemli bir müdahale. Evet, depara şut deneyecek. Ortaya doğru oynuyor. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Drogba ileri doğru koşuyor. Harika bir pas. 1-1 geçti. Ve şut geldi. Muhteşem bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Roma bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak.
Kaleye! Topa doğru yarış başladı adeta. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. İlginç bir şut çekiyor. Beckham, daha iyi paslar gördük.
Hristo Stoichkov aldı topu. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Ve müdahale geliyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Defansın arkasına. Sola oynadı. Şimdi Hristo Stoichkov'da. Thuram topu kazanmak için iyi mücadele etti. Can sıkıcı bir durum. Drogba! Başarısız bir deneme.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Araya girdi. Güzel hamle. Çok güzel okudu. Hedefini bulamadı. Beckenbauer. Güzel yakaladı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Beckham. Tehlikeli bir pas. Thuram ön sezilerini devreye sokuyor. Hristo Stoichkov. Pas isabetsiz. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Evet, ölçüp biçip oynadı. Beckenbauer. Daha iyi paslar gördük. Hemen müdahale etti. Hristo Stoichkov takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bul.
Güzel vurdu. Çok güzel bir gol. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve müdahale geldi. Şimdi Neymar.
Beckham sol kanada oynadı. Müdahale hiç gecikmedi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Hedefini bulamadı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Tutacak birini arıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Sola yolluyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Rice.
There will be 1 minute added time.
Baresi. Pas isabetsiz. Aradan gönderiyor. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar ve eşit skor. Ne olacağını tahmin etmek imkansız.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside the stadium.
Enteresan bir maçı izliyoruz. Taraflar soyunma odasına 1-1 eşitlikle gitti.
Thank you very much for your cooperation. Substitution for Galatasaray, number 15, Stoichkov. Coming on to replace him is number 21, Owen.
Roma ikinci yarıyı başlatan taraf olacak.
Substitution in progress.
Antoine Griezmann. Ve pasa müdahale geldi. Uzaklardan deniyor. Jordi Alba. Rice. Önü açık. Çok güzel. Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Müthiş bir gol.
Maçın ikinci yarısında ne başlangıç oldu ama. Usta oyuncu erken bir golle takımına müsabakanın kalanında baskıyı arttırmak için müthiş bir motivasyon sağlıyor.
Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine...
Son vuruş. Etkileyici bir gol. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Roma farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük. Owen! Kritik müdahaleyi yapıyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Beckham topun başına geçiyor. Her zamanki gibi. Topu uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Daha iyi paslar gördük. Kanada doğru. Cafu içeri sürmeyi deneyebilir. Müthiş bir kafa. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Aradan bir pas. Ara pasın hareketleniyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Pasını verdi. İsabetsiz bir pas. Neymar. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Güzel bir pozisyon. İyi vurdu. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Roma farkı 3'e çıkardı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalı.
Müthiş fırsat. Beckenbauer. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Yaya Toure, gücün ve zekanın mükemmel karışımı. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Takım arkadaşını yolladı. İleriyi gördü. Suarez. Ve top ağlarda. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Vites yükseltiyor. Kafa! Güzel koştu. Savunmayı alt etmeyi başardı. Neymar. Güzel bir pas geldi. Maradona! Ve yüksekten gidiyor.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Sarı mı, kırmızı mı? Kırmızı! Hiç şüphe yok. Hakem pozisyonu kasti faul olarak değerlendirdi. Messi! Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Çok klas bir bitiriş. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı. Güzeller güzeli bir gol. Müthiş vurdu. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Fırsat yaratma. Suarez! Top boşa çıkıyor. Beckenbauer. Aradan bir pas. Takım arkadaşlarının zorda kaldığında kafasını çevirdiği isim. Ve top takıma geri dönüyor. Lionel Messi! Ve topu ağlara yolluyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Çok güzel okudu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Ve top tekrar kalecide. Thuram. Topu tut kazan. Bu kadar basit. Lionel Messi topu aldı. Pasını verdi. Üstten yolluyor. Tehlike yaratabilir. Şuta çeviriyor. Kusursuz bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Yani kararsızlığın eseri. Sık gördüğümüz bir şey.
Luis Suarez, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Aradan gönderiyor. İlginç bir top geldi. Neymar fırsat peşinde. İlerliyor. Başarabilir mi? Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı. Buraya kadar maç bitti. Galatasaray öne geçti. Maçı kontrol altına aldı ama sonunda galibiyeti elinden kaçırdı. Çok can yakan bir mağlubiyet.